Sol ventrikül dP/dt diye bir kavram var. Yani sol ventrikülün mitral yetmezliği jeti üzerinden mitral yetmezliği jetini 1 metre bölü saniyeden 3 metre bölü saniye hıza ne kadar sürede çıkarabildiği, yani birim zamandaki basınç değişimi çok önemli. Bu rakam sol ventrikül ejeksiyon fraksiyonunu göstermede çok etkili. Şimdi mesela bu hasta 551 çıktı. Bu ölçüm özellikle kalp yetmezliği tedavisinde, tedavinin takibinde çok hakikaten işe yarıyor. Ben çok kullanıyorum. Ancak mitral yetersizliği olması gerekiyor. Bu hastada oldu gördüğümüz gibi orta derecede mitral yetersizliği var. Tam jetin üzerine düşüyoruz. İyi bir jet aldıktan sonra sol ventrikül dP/dt tıkladığımızda önce 1 metre bölü saniye, sonra da 3 metre bölü saniyede şu çizginin sol tarafına getiriyoruz ve işaretliyoruz. Bu ölçtüğümüz rakam. Normalde 1200'ün üzeri olması lazım bu rakamın. Ancak kalp yetmezliğinde de 1000'in üzerine çıkması prognozu olumlu etkiliyor.